Arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyorum. Videonun adı da arkadaşlar 2000 izlenme kanalımızda. Yani bunu aslında Batuhan videosunu çekti. Hatta bugün yeni video da çekti. Videonun adı neydi? Seyit Onbaşı mı ne arkadaşlar? Bir onun hayatını diye adlı bir video çekti. Onu da gidip kanalımızdan izleyebilirsiniz. Batuhan ve Semih kanalından. Eski adı olarak Gecenin Sesi. Dün arkadaşlar 18.30'da videoya gelmedim. Çünkü ödevim vardı. Tam 6 sayfa yazılı bir hoca ödev verdi fen bilimleri. Büyük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımı, kan pulcukları, pıhtılaşma falan. Onun yanına özür videosu çekiyorum sizlere. Çok özür dilerim dün video atamadığım için. Bugün atıyorum. Sizlere çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çünkü kanalımız tam tamına 2000 izlenme yani. 2000 izlenme olmuş. 102 aboneyiz. Çok ama çok teşekkür ederiz. Hem Batuhan'ın emeği var hem bizim emeğimiz var. Ama en çok sizin emeğiniz var. Çünkü neden? 100 abonede de söylemiştim. En çok emeği harcayan YouTube kanalında YouTuber'lar değildir, izleyicilerdir. Siz. Siz bizim gözümüzde çok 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 güzel şey insanlarsınız. Gerçekten bizi yani umutlandırdınız, bu yollara getirdiniz. Size çok teşekkür ederiz. Nasip inşallah 200, 300, 400, 500 böyle 1000 abone. İnşallah 100 bin abone, 1 milyon abone de oluruz. Plaketimizi alırız. İnşallah tabii o günlere gelirsek, olursak. Benim diyeceklerim bu kadardı açıkçası. Gerçekten çok ama çok özür dilerim dün video atamadığım için. Ve ayrıca da çok teşekkür ederim. Bundan sonra arkadaşlar videolarımız sık sık gelecek. Bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu atacağım arkadaşlar. Salı günü saat 18.30'da ödevim olmazsa söz veriyorum size. 18.30'da salı günü videoya gelecek. Dün özür atamadığım için dün özür videosu bu. Aslında video çekmeyecektim. Özür videosu çekme bir kararı aldım. Çok teşekkür ederim sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok dikkat edin. Koronadan korunun. Bay bay.